Sıfır. Arkadaşlar merhaba. Şimdi bugün e, gazlar konusuna devam ediyoruz. E, konumuz gazların su üstünde toplanması. Yani biraz buhar basıncından bahsedeceğiz. Bir sıvının üstünde gaz nasıl toplanıyor? Bundan bahsedeceğiz. Olayı anlamaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak gördüğünüz gibi gazların su üstünde toplanması dedik ve burada neler oluyor dedik. Burada neler oluyor? Sizce burada neler oluyor? Şimdi bakın burada bir denge var. Yani burada suyun buharı var, burada sıvısı var, bir kap kapalı. Şimdi bir taraftan buharlaşma olur çocuklar, bir taraftan da sıvılaşma olur. Bu bir dengedir. Denge tepkimelerini göreceksiniz, anlatacağım size. H iki O sıvısı ile H iki O gazı arasında bir denge kurulur. Şimdi H iki O sıvısının H iki O gazına dönüşme hızı ile H iki O gazının H iki O sıvısına dönüşme hızı eşit olursa denge kurulur. Bakın buna R bir diyelim, buna R iki diyelim. Yani ileri hız, ileri hız eşittir geri hız olduğunda buna R bir, buna R iki veya R ileri R geri diyelim. Evet, ileri hız geri hıza eşit olduğunda denge kurulur. Merak etmeyin, size denge anlatmayacağım. Fakat buhar basıncı denge buhar basıncıdır. Yani burada bu denge buhar basıncında H iki O gazının derişimi değişmez. Ne demek bu? Hacmiyle oynayabilirsiniz ama derişimini değiştiremezsiniz. Çünkü derişim değişirse denge sabiti değişir. Bunları denge konusunda daha iyi oturacak. Ama burada şimdi düşüneceğimiz şey şu. Bu dengeye geldi diye sistem sabit durmuyor. Yani bir taraftan buharlaşma oluyor, bir taraftan sıvılaşma oluyor. Tıpkı yağmur yağıp buharlaşmanın olduğu gibi atmosferimizde de aynı denge var. Ve buradaki buhar basıncına denge buhar basıncı deniyor. Denge buhar basıncı hacme bağlı değildir, sıcaklığa bağlıdır sadece. Şimdi biraz daha olayı anlamaya çalışalım. Kabın içerisine <clears throat> birden fazla madde, yani helyum gazıyla H iki O buharı varsa ne yapacağım? Buradaki toplam basınç nedir? Toplam gaz basıncı helyum gazının basıncı ile H iki O buharının basınçları toplamı toplam basınçtır. Bir daha söylüyorum. H iki O buharının basıncı bu sabittir. Sadece sıcaklıkla değişir. Ama helyumun basıncı kabın hacmiyle oynadığımda değişir. Dolayısıyla Bu H iki O buharının basıncının değişmeyeceğini düşünebiliriz. Kaptaki toplam gaz basıncı neyi ifade eder? Nasıl ifade edilir? Helyum ve H iki O'nun toplam basıncı gaz basıncıdır. Devam edelim. Sevgili arkadaşlar, şimdi burada bir piston var gördüğünüz gibi. Şimdi bu ideal pistonu sabit sıcaklıkta aşağı doğru itiyorum. Ne demek o? Yani şöyle aşağı doğru itiyorum. Sıkıştırıyorum yani. Bakın hacimle oynadım. Değişen hangisi, değişmeyen hangisi? Burada P toplam basınç az önce söylediğim nedir? Helyumun basıncı ile H iki O buharının basıncı toplam basıncı. Peki hacim küçüldükten sonra, hacim küçüldükten sonra ne olur? Yine P toplam basınç elbette ki helyumun basıncı ile P H iki O buharının basıncı demektir. İşte unutmayacaksın. İster hacmi sıkıştır, istersen hacmi büyüt, buhar basıncı değişmez. Buna değişmez diyeceksin. P hidrojenin basıncına ise artar diyeceksin. Neden artar diyorsun? Çünkü sıkıştırdın. Sıkıştırınca buradaki H iki O buharı sıvının içine geçer. Helyum ise sadece sıkışmış olur. Helyumun basıncı artar. Suyun buhar basıncı ise değişmez. Bu önemli bir kuraldır. Bir kabın içinde su varsa, üstünde de buharı varsa sıkıştırsan da basıncını artıramazsın. Çünkü oradaki sıvı e, buharıyla dengededir. Sıkıştırdığın zaman sadece miktarını azaltmış olursun, sıvının içine geçmiş olur. Kısaca buhar basıncı hacim oynatmasıyla değişmez. Bunu sakın unutma. Hadi bakalım. Şimdi musluk var burada. Bu musluğu sabit sıcaklıkta açıyorum. Ne oldu? Bu kaba da doluştular değil mi? Buradan bu kaba da helyum geldi. H iki O buharı geldi. Bu kabı da doldurdu. Şimdi de ne oldu? H iki O buharı bir anda hacmi büyüdü. Şimdi helyum gazının basıncı azalır. Çünkü helyum gazı daha büyük bir hacme sahip olacak. Yeni bir kap eklenecek, rahatlayacak. Yani basıncında azalma olacak. Ama unutma, suyun buhar basıncı değişmez. Değişmez. Unutmayacağın şey şu. Arkadaş, bir sıvının üstünde buharı varsa, sıkıştırdığın zaman da basıncı değişmez, genişlettiğin zaman da basıncı değişmez. Unutma, oldu mu?
Birim hacimdeki su buharı molekülü sayısına derişim diyoruz. Bu ise değişmez. Unutma. Nasıl ki suyun basıncı değişmiyorsa, önceden büyük bir hacimde bakın e, su buharı vardı. Şimdi daha büyük oldu. O zaman e, bir miktar H iki O buradan buharlaşacak ve burayı da doldurana kadar buharlaşma olacak. Anladınız mı? Unutma. Sıkışınca normal gazlar basıncı artar. Gevşetince normal gazların basıncı azalır. Ama buhar basıncı sıkışınca da değişmez, gevşetince de değişmez. Sakın sakın unutma. Hadi arkadaşlar. Şimdi burada V'yi görüyor musun? V iki V. Yani gaz hacmi iki V'lik bir bölmede duruyor. Bunun V'ye kadar olan yeri e, onun yarısı. yirmi derece sıcaklık var. Bu kapta su üzerinde helyum gazı ve su buharı bulunmaktadır. Kaptaki toplam basınç üç yüz. Hadi bana söyle bakayım. P toplam basınç neyin nesidir? Helyumun basıncı ile H iki O'nun basıncı nedir? üç yüzdür. Gördün mü? Sadece suyun buhar basıncı nedir? yirmi milimetre civadır. Bu kaç milimetre civa? üç yüz. Sadece burası yirmi milimetre civadır. O halde helyumun basıncı ne kadardır? iki yüz seksen milimetre civadır. Burada bir sorun yok değil mi? Şimdi bak ne yapıyorum. H konumunda sabitlenirse, yani aynı sıcaklıkta piston itilerek şurası H konumu, burası iki H konumu. Yani iki H konumundan H konumuna getirilirse, yani hacim iki V'den V'ye getirilirse onu demek istiyor. Toplam gaz basıncı ne olur? Arkadaş, hacmin yarıya inmesi ile helyumun basıncı iki katına çıkar. Yani P helyum beş yüz altmış olur. beş yüz altmış. Ama bakın hacmin değişmesi ile suyun buhar basıncı sabittir. Ama bu hacim yarıya indiği için iki katına çıkar. Yani beş yüz altmış olur. Öbürü ise değişmez. Ama son basınçta P toplam basıncı bulmak için yine onu bu defa beş yüz altmışın üzerine eklemem gerekir. Ne olur? beş yüz seksen milimetre civa olur. Gördün mü? Olay bundan ibaret. Değişen kim? Normalde helyum gazı. Değişmeyen kim? Suyun buhar basıncı. Onu oradan çıkarttım. iki yüz seksen yaptı. Değişen kısmı değiştirdim. iki yüz sekseni beş yüz altmış yaptım. Çünkü hacim yarıya inerse onun basıncı iki katına çıkar, hatırla. Dolayısıyla üstüne şimdi buhar basıncını yine ekledim. Anladın mı gençler? Olay budur.
Çok güzel. Yani cevap beş yüz seksen. Şimdi bu soruya bakalım. Bu soru da önemlidir. Şurada beherin içerisinde bir tüp var, görüyor musun? Bu tüpün bana basıncını söyleyebilir misin? Bakın şurada H iki O sıvısı var. Şurada ise K C L O üç katısı ısıtılıyor. Şimdi şuraya oradan çıkan oksijenler buraya geliyor. Bakınız buradaki P toplam basıncı nedir biliyor musunuz? Buradan gelen oksijen gazı P O ikinin basıncı, bir de içeriden buharlaşan suyun buhar basıncı. Bu işte buranın toplam basıncını verir. Şimdi burada hem hesaplama var, mol kavramı var, hem de P V N R T var. Bakın yirmi yedi derece dursun bir yerde. sıfır virgül iki mol K C L O üç. Şundan sıfır virgül iki mol katısı ısıtılıyor. Normalde buradan bir mol ısıtılırsa bir buçuk mol oksijen çıkmaz mı? Bak kaç sayılara göre. Buradan iki olsa üç olur. sıfır virgül iki olduğuna göre kaç mol çıkar buradan? sıfır virgül üç mol çıkmış olur. Peki şu tüpün sekiz virgül iki litrelik hacmi var. Sıcaklığı da yirmi yedi derece. A, tu-, e, tüpteki toplam basınç ne olur? Ama santimetre olarak soruyor. Hemen yapalım. P V eşittir N R T'yi kullanmamız gerekiyor. P V N R T'de bulacağım basıncın da atmosfer olduğunu unutmayın. P çarpı hacim sekiz virgül iki litre, mol sayısı sıfır virgül üç çarpı R. R değerini sıfır virgül sıfır seksen iki almamız gerekiyor. Bu üniversite sınavında veriliyor. Çarpı T de üç yüz Kelvin. Şunun iki tane sıfırıyla şurayı çarparsam orası sekiz virgül iki olur mu? Tam bununla sadeleşecek duruma gelir mi? Ne oldu burası? P eşittir sıfır virgül dokuz atmosfer oldu. Gördün mü? Şimdi sonuçta bana, sonuçta bana buranın toplam basıncını santimetre civa sorduğu için iki tane işlem yapmam lazım. Bir, suyun buhar basıncı otuz milimetre civa, üç santimetre civadır. Bir defa suyun buhar basıncını üç olarak bulduk bakın. üç. Şimdi kaldı oksijeninkini, e, kaç olur, ne olarak bulmaya? Santimetre civa olarak bulmaya. Söyler misin? Bir atmosfer yetmiş altı santimetre civaysa sıfır virgül dokuz atmosfer kaç santimetre civadır? Çarpalım. altı kere dokuz elli dört, yedi dokuz altmış üç, altmış sekiz. altmış sekiz virgül dörttür. Hadi toplayalım. altmış sekiz virgül dörde üçü eklediğin zaman ne olur? yetmiş bir virgül dört santimetre civa olur. İşte oradaki tüpün buradan gelen oksijenin basıncı ile buradan buharlaşan suyun buhar basıncının toplamı yetmiş bir virgül dört santimetre civadır. Tamam mı gençler? Bakın bu da bunun zor kısmı yani. Zor kısmı. Üniversite sınavı bunu görmüş ama zor sormamış, kolay sormuş soruyu. Bakın ne yapmış. Diyor ki aynı potasyum C L klorat, pot-, yani K C L O üç ısıtıldığında potasyum klorür oluşuyor, bir de oksijen gazı oluşuyor. Yani bu oksijen gazı da boru yardımıyla buraya geliyor. Buradaki toplam basıncı bana söyler misin? Az önce yaptık. P O ikinin basıncı ile P H iki O gazının basıncıdır, öyle değil mi? Bak bununla bu. Şimdi diyor ki buna göre su üzerinde toplanan oksijen gazının basıncını hesaplamak istiyorum. İki tane yol var. Bir tanesi çok kolay. Burada da kolayı seçmiş. Toplam basıncı bilirim. Ondan sonra suyun buhar basıncını da bilirim. Ne yaparım? Toplam basınçtan onu çıkartırım. Bunu bulmuş olurum. Su üzerinde toplanan gazın yirmi beş derecedeki toplam basıncını bilirsem, yirmi beş derecedeki suyun buhar basıncını da bilirsem ben oksijenin basıncını bulmuş olurum. bir ve iki benim işimi görür. Peki üçte ne diyor? Su üzerinde toplanan gazın sıcaklığı. Şimdi sıcaklık, bakın bir önceki soruda sıcaklık verildi. Ama burada hacim verildi. Oradan P V N R T'den ben neyi buldum? Buradaki oksijenin basıncını buldum. Zaten iki yolu var. Burada ise su üzerinde toplanan gazın hacmi bir işe yaramaz. Çünkü bir de mol sayısını bilmem gerekir. Sıcaklığı bilmem gerekir. Bakın P V eşittir N R T'de. Ben oksijenin basıncını bulmam için hacmi bilmem lazım. Mol sayısını bilmem lazım, sıcaklığı bilmem lazım. Şimdi ben burada sadece yirmi beş derecedeki hacmini bilirsem, yani yirmi beş derece iki yüz doksan sekiz Kelvin yapıyor. Bunu biliyorum. Bir de buradaki hacmi biliyorum. Neyi bilmiyorum? Molü bilmediğim için bu işime yaramaz. İşte kolaydan buradaki toplam basıncı bulmak için neyi bilmem gerekiyor? Oksijen ve H iki O gazının basıncını bilmem gerekiyor. Ya da oksijenin basıncını bilmem için toplam basıncı bilmem gerekiyor. H iki O gazının basıncını bilmem gerekiyor. Ondan onu çıkartınca oksijenin basıncını bulmuş olurum.
Çocuklar, buhar basıncı değişmez yani. Sıkıştırsam buhar basıncı değişmez, gevşetsem buhar basıncı değişmez. Ama başka gazlar sıkışınca basınçları artar, gevşetince basınçları azalır. Bunu biliyoruz. İşte olay budur. Çocuklar, burası da sıvı su üzerinde gazların toplanması. İşte bu kadar. Tamam. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.